İşte Analiz programı olarak İzmir'de Karşıyaka Çağdaş Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Mukadder Hanım var. Mukadder Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Eczacı Mukadder Yılmaz, 1972 Ankara mezunuyum. Önce Ankara, sonra Bursa ve sonra güzel İzmir'imizde eczanemi açtım. 48 yıldır hizmet vermekteyim. Mesleğimi çok seviyorum.
İnternet üzerinden ilaç satışı hakkında neler söylemek istersiniz?
Eczane ürünleri için kesinlikle uygun bulmuyorum. Çünkü gıda takviyeleri olsun, dermokozmetik olsun mutlaka bir sağlık danışmanı, yani bir eczaneye uğrayıp almalarını öneririm. Çünkü gıda takviyelerinde diğer kullandığı ilaçlarla iletişimi sağlık konusunda sorunlar çıkarabilir. Ondan dolayı lütfen eczaneye ve bir sağlık danışmanına mutlaka danışın.
Muadil ilaçla orijinal ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Aslında muadil ilaçla orijinal ilaç diye bir şey yok. Hepsi orijinal. Muadil ilaç, orijinal ilaç içerik bakımından aynıysa hiçbir problem yok. Bazen piyasada ilaçlar olmayabiliyor. Onun için doktorun yazdığı ilacı eczacı zaten yetkisi dahilinde verebilir. Halkımız bundan çok rahatsız gerçekten. İlla aynısı, doktorun yazdığı ilacın aynısını verin diye, ama biz eczacılar farmakoloji dediğimiz ilaç bilimini okuduğumuz için bu konuda tedirgin olmasınlar. Lütfen eczacılarına güvensinler ve alsınlar.
Pandemi döneminde almış olduğunuz tedbirler nelerdir?
Covid zamanında gerçekten hepimiz çok zor günler geçirdik. Ama herkese, bütün halkımıza söylediğimiz hijyen, maske ve mesafeyi koruması gerekir. Zaten bunlar olmadığı için bu kadar yaygın bir şekilde Covid oldu. Onun için bütün halkımıza söylüyorum, bunlara uysunlar. Tabii ki barikatlar kurduk, içeri almadık ama almadığımız zaman kuyruk olayı oldu. Ancak buna uyan oldu, uymayan oldu. O zaman bulaş olayı çok daha fazla olmaya başladı. O açmayı tekrar denedik.
Aşı hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, müşterilerimizden çok fazla bu soru geliyor. Aşı olalım mı? Tüm halkımıza söylüyorum, lütfen aşı olsunlar. En azından Covid hastalığına yakalansalar bile çok çok hafif geçireceklerine inanıyorum. Hem kendileri açısından hem çevreleri açısından bulaş olmaması için lütfen aşı olsunlar.
Mukadder Hanım'a teşekkür ediyor ve şimdi de mikrofonlarımızı Ayten Hanım'a çeviriyoruz. Ayten Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ayten Aygör ismim. Celal Bayar Üniversitesi'nden tıbbi aromatik bitkiler mezunuyum. Karşıyaka Çağdaş Eczanesi'nde şu an sağlık çalışanı olarak bulunuyorum. Müşterilerimize, hastalarımıza vitaminlerimizi anlatıyorum.
Gıda takviyelerinin kullanım amacı nedir?
Şöyle söyleyeyim, her türlü vitamin eksikliğinde kullanılabilir. Fakat işte A vitamini, C vitamini, D vitamini hastanın kişiye göre değişecek bir durum. Doktor tabii önceden bunun tahlilleri yapılarak geldiğinde daha iyi sonuçlar olur. Şöyle bir sıkıntı da var yalnız sektörde. İnsanlar, kişiler diyeyim, hastalarımız. Arkadaşım bir ürün aldı, çok memnun kaldı. Ben de onu alırsam memnun kalırım gibi bir algı var. Aslında her kişinin vücudu farklıdır, hastalıkları farklıdır. Herkese her şey yaramaz. Ben insanlara burada bunları anlatmaya çalışıyorum. Örnek verecek olursak sarı kantaron en basit bilinir bir şey. Herkes de biliyor bunu. Yatıştırıcı bir etkisi vardır. Sedatif etki, yani sakinleştirici. Yalnız antidepresan kullanan insanların bunu kullanmaması lazım. Çünkü antagonistik etki yaptığında yani semptomlar değişebilir hastamızda.
Bu ürünler için bir yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı aslında yok. Yani yeni doğmuş bir bebekten tutun yaşlılık ve ölüme doğru herkesin kullanabileceği ürünler var. Yani sadece kullanımlar değişiyor, dozlar değişiyor, vitamin çeşitleri değişiyor.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.